Ne zamana kadar uyuyacaksın? Uyan artık. Sadece uyku için mi doğdun? Uyanın artık. Beklenen zaman geldi.
Slaveykov'un dizelerindeki bağımsızlık çağrısı Hristo Botev'in şiirinde Türk düşmanlığına dönüşür.
Lanetle anne, lanetle. Bizi yurdumuzdan kaçırıp genç yaşta yad ellerde sefil ve perişan süründüren Türkleri lanetle.
Artık Osmanlı en uzun yüzyılının en zorlu dönemecine gelmiştir. Bir tarafta Çarlık Rusyası, öteki tarafta ise komitacılar. Bir köşede ise fırsat kollayan büyük güçlerle bağımsızlık peşinde koşan isyancılar. Aslında Balkanlarda meydana gelen egemenlik ve bağımsızlık mücadelelerinin her zaman ikili bir boyutu olmuştur. Fakat bu birbirine karşı olmaktan çok her iki tarafında yararına olan dayanışmacı bir süreçtir. Yunan yazarı Doktor Yorgios Nakracas'ın da belirttiği üzere, büyük güçler egemenlik mücadelesinde isyancıları, isyancılar da bağımsızlık savaşlarında onları kullanmışlardır. Bu birlikteliğin en çarpıcı örneği, halk arasında doksan üç Harbi olarak bilinen ve büyük bozgun olarak nitelenen Osmanlı-Rus Savaşı'nda yaşanır. Ruslar bölgede etkinlik kazanmak için Bulgarları, isyancı Bulgarlar da bağımsızlık için Rusları kullanırlar. Fakat olan milyonlarca Türk'e olur. Özellikle bin sekiz yüz yetmiş altı Bulgar isyanıyla başlayan ve bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı esnasında devam eden saldırılar, katliamlar sonucunda insanlık tarihinin gördüğü en büyük göçlerden biri yaşanır. Bir milyonun üzerinde Türk Anadolu'ya göç etmek zorunda kalır. Yüz binlercesi de yollarda meydana gelen hastalık ve saldırılar sonucu ölür. Aslında onca acının, göçün başlaması bir günde olmuş bitmiş bir olay değildir şüphesiz. Neredeyse yaklaşık iki asır süren bir gelişmenin sonucudur.
Osmanlı Devleti ile Rusya arasında on sekizinci yüzyılda başlayan ve doksan üç Harbi'ne kadar devam eden süreçte neredeyse her on on beş yıl arayla bir savaş yaşanır. Buysa bugünkü Romanya ve Bulgaristan sınırları içinde bulunan Türkleri canından bezdirir. Çünkü her savaş tekrar tekrar yerini yurdunu terk etmek demektir. Çünkü her savaş Türklerin elinden malının mülkünün alınması, yakılıp yıkılması demektir. Üstelik ayanların isyanıyla da uğraşan ve mali sıkıntı içinde bulunan Osmanlı ordusunun ülkeyi savunacak hali de yoktur. O kadar ki ilerleyen Rus orduları karşısında yeri geldiğinde sivillerden de yardım istenmiştir. Hem de çocuk yaşta olanlardan bile.
bin sekiz yüz altıda başlayan Osmanlı-Rus savaşları, savaşı e, halkı çok yakından ilgilendiriyor. Başbakanlık Osmanlı Arşivinde bir belgemiz var. Bu belgede e, artık ordunun belli bölgedeki kişileri koruyamayacağı haberini veriyor bize, bir izlenimini veriyor. Çünkü orada şöyle bir bilgi var. Deniyor ki e, yedi yaşını geçmiş, yedi yaşından büyük erkek çocukların, eli silah tutan erkek çocukların silahlandırılması, yedi yaşından itibaren çocukların silahlandırılması ne demek? Silahlandırılması ve koruma görevinde kullanılması isteniyor.
Devam eden Osmanlı-Rus savaşlarında, özellikle sadece bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki savaşlarında Dobruca ve Deli Orman'dan dört yüz bin kadar Türk'ün göç etmek zorunda kaldığı tahmin edilmektedir. Fakat bin sekiz yüz yirmi sekizde iki ülke arasında yaşanan savaş, siyasal ve sosyal sonuçları en ağır olan ilk Osmanlı-Rus savaşıdır. Çünkü Rusya ilk defa olarak bu savaşta Balkan Dağları'nı aşıp Edirne'ye kadar gelmiş ve başkent İstanbul'u tehdit etmiştir. Felaket bu kadarla da sınırlı kalmaz. İşgal sırasında Hacıoğlu Pazarı, Varna, Pravadı ve Kozluca gibi yerler boşalır. Bazı yerlerde can derdine düşen halk, mahsulünü bile tarlada bırakarak kaçmak zorunda kalır. Kaçmayıp kalanlar, işgal altında geçirdikleri o kış çok daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalırlar. Açlık. Rusların galibiyetiyle sonuçlanan bu savaş neticesinde Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Edirne Anlaşması imzalanır. Bu, Osmanlılar açısından çok ağır hükümler taşıyan bir anlaşmadır. Avusturya elçisi bu anlaşmayı imzalayan Osmanlı Devleti için artık bağımsız devletler arasında sayılmayacağı yorumunu getirmiştir.
Bu anlaşmayla Sırbistan, Eflak ve Boğdan özerkliğini, Yunanistan'sa tam bağımsızlığını kazanır. Artık sıra Bulgaristan'ın bağımsızlığını sağlamaya gelmiştir. Zaten Osmanlı-Rus savaşları boyunca Çarlık ordusu bu konuda gerekli çalışmaları yapmıştır. Bu gelişmelerin ortaya çıkardığı ilk Bulgar ayaklanması bin sekiz yüz otuz beşte Tırnova'da gerçekleşir. Ardından bin sekiz yüz kırk birde Niş'te, bin sekiz yüz ellide Vidin'de isyanlar çıkar. Ancak Bab-ı Ali zamanında aldığı tedbirler sonucu bu girişimleri kolayca bastırır. Fakat bu Osmanlı Devleti açısından sonu olmayan bir mücadeledir.
Yani şimdi Osmanlı Devleti kendi askeri gücüyle e, bastırıyor isyanı. E, bastırdığı anda bu defa e, dış baskılarla karşı karşıya geliyor. Ve ıslahat talep ediliyor. Sırp isyanı mesela e, veya bir Bosna Hersek isyanı. E, Osmanlı Devleti bastırsa bile arkasından e, burada ıslahat, ıslahat yapın talepleri e, ortaya çıkıyor. E, o ıslahat talepleri giderek muhtariyet taleplerine dönüşüyor ve en sonunda da e, bağımsızlık taleplerine dönüşüyor. Şimdi e, bu aşamada e, Osmanlı Devleti buna direnecek olursa bu defa bakıyorsunuz bir Osmanlı-Rus savaşı çıkmış ve e, Osmanlı Devleti'ne e, yaptıramadıkları e, bir takım unsurları bu defa savaş yoluyla e, zorla kabul ettiriyorlar.
Fakat on dokuzuncu yüzyılın ortalarında bunu yapmak biraz daha zor olur. Çünkü Avrupa bin sekiz yüz kırk sekiz Şubat'ında yine Paris'te başlayan yeni bir devrimin etkileriyle çalkalanmakta ve sarsılmaktadır. Her tarafta monarşist yönetimler yıkılmakta, yerine meşrutiyetçi, cumhuriyetçi rejimler kurulmaktadır. Fakat bu uzun sürmez. O dönem gericiliğin kalesi olan Avusturya, Rusya'nın da askeri desteğiyle kendi bölgesindeki ayaklanmaları kanlı bir şekilde bastırır. Rusya da Lehistan ve Eflak'taki ayaklanmaları bastırırken aynı yöntemi izler. Avrupa'nın önemli bir kesimi şimdi yeniden mutlakiyetçi ve feodal rejimlerin kontrolü altındadır. Ayaklanmaların kanlı şekilde bastırılması ve terör, pek çok monarşizm karşıtı insanın ülkesini terk etmesine ve dolayısıyla çok sayıda siyasi mülteci akınının doğmasına yol açar. Bu dalganın ulaştığı ülkelerden biri de Osmanlı İmparatorluğu'dur.
bin sekiz yüz kırk dokuzun Mayıs ayından itibaren çok sayıda Macar, Leh ve İtalyan siyasi mülteci, gruplar halinde Osmanlı topraklarına sığınır. Gelen mültecilerin sayısının Eylül ayı itibariyle on bine ulaştığı tahmin edilmektedir. Bu mültecilerin önemli bir kısmı sonraki yıllarda Avrupa'ya geri dönecektir. Kalanlarsa İbrahim Müteferrika, Mustafa Celaleddin Paşa örneğinde olduğu gibi din değiştirip Osmanlı'nın hizmetine girecektir. Bu kişilerin Türkiye'nin modernleşme ve kalkınmasında önemli katkıları olacaktır. Avrupa'daki monarşizm karşıtı hareketleri kanlı bir şekilde bastıran Avusturya ve Rusya, söz konusu ülke Osmanlı olunca farklı davranır. Mutlakiyetçi Osmanlı rejimini desteklemek bir yana, bağımsızlık yanlısı hareketlere arka çıkarlar. Dahası onlara her türlü yardımı da yaparlar. Bütün bunlara rağmen halk desteğinden yoksun çetelerin amaçlarını gerçekleştirme şansları yoktur. Bu durumun farkına varan Tuna ve Rumeli vilayetlerindeki Bulgar komitacılar taktik değiştirirler. bin sekiz yüz altmıştan itibaren faaliyetlerini ülke dışına kaydırırlar ve mücadelelerini Bükreş merkezli olarak yürütürler. Artık tek amaç isyan için ortam oluşturmaktır. Bunun için başvurulan yöntem de vur kaç taktiğidir.
Bu vurkaç taktiğinin mantığı bölgedeki asayişi yok etmektir. Çünkü devlet olarak sizin göreviniz vatandaşınızın can güvenliğini temin etmektir. Birinci görev budur. Ama bu vurkaç taktiğini önleyemediğiniz zaman toplumda işte bu devlet değil anlayışı ortaya çıkacak. Bunu sağlamaktır. Ve bunu sağlayabilmek için Türk, Bulgar, Rum ayrımı yapmaksızın köylere saldırılar düzenlenilir. Ve hatta Bulgar köyleri de bu saldırıya maruz kalır. Ee, ve yalnız e, bu saldırının sonucunda bunların Türkler tarafından yapıldığı ifade edilir.
Bulgar isyanının taktik değiştirdiği dönemde Kırım ve Kafkasya'dan da üzücü haberler gelmektedir. Buradan da çok sayıda insan saldırı ve katliamlar nedeniyle Osmanlı Devleti'ne göç etmektedir. Bunların büyük bir bölümü önce Balkanlara yerleştirilir. Özellikle Kırım Savaşı sonrasında göç eden yaklaşık üç yüz bin Tatar Dobruca bölgesine, kendileri için yaptırılan Mecidiye kasabasına iskan edilir. Kemal Karpat'a göre bin yedi yüz seksen üçten bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin Tatar göçmen konumuna gelmiş, Osmanlı ülkesine sığınmıştır.
Çarlık Rusyası'nın bölgesel çıkarları açısından Kırım olduğu kadar Kafkaslar da önem taşımaktadır. Savaşın ve direnişin bütün şiddetiyle sürdüğü Kafkaslar'da yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz elli dokuzda Şeyh Şamil'in teslim olmasıyla yeni bir döneme girilir. Çarlık Rusyası bölge halklarını göç ettirmek için her türlü yönteme başvurur. Lev Tolstoy'un da belirttiği üzere gece yapılan şok baskınlarla önce köylerin talan edilmesi, ardından da yakılıp yıkılması yoluna gidilir. Hatta geçimlerini sağladıkları sürü hayvanları ve yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli olan her şey ellerinden alınır. Yaşanan onca vahşet ve katliamlar istenen sonucu verir. Yerinden yurdundan edilen bir milyon iki yüz bin Kafkasyalı doğdukları toprakları terk etmek zorunda kalır. Fakat bu acılarla dolu yolculuğu ancak sağ kalabilen sekiz yüz bin kişi tamamlayıp Osmanlı ülkesine ulaşabilir. Bunun beş yüz bin kadarı Balkanlara, özellikle de bugünkü Bulgaristan, Sırbistan ve Arnavutluk sınırı boyunca yerleştirilirler. Buysa yeni sorunların başlangıcı demektir. Rusların Kafkasları kendi topraklarına katmaya çalıştığı bir dönemde Osmanlı Devleti de Balkanlarda otoritesini sağlamlaştırma çabası içerisindedir. Bu amaçla Bab-ı Ali, bin sekiz yüz altmış dörtte Tuna eyaletinin başına Mithat Paşa'yı vali olarak atar. Fakat Paşa'nın çağdaş yönetim anlayışı ve tarımda reformlarla Bulgar isyanının önüne geçme yönündeki çabası, Kafkaslardan gelen göçlerle sekteye uğrar. Çünkü devletin mali sorunları Kafkaslardan gelen bu insanların Balkanlara iskanlarında önemli sıkıntılar doğurur, pek çok kişi kışta ayazda açıkta kalır. Sorunun üstesinden gelmek için çok uğraşılır. Çözüm olarak bulunan formül, buralardaki bazı Hristiyan köylülerin başka bölgelere gönderilmesidir. Bu ise hem Bulgar isyanına toplumsal dayanak oluşturması hem de karşıt duyguların yeşermesine yol açması bakımından olumsuz bir gelişmedir. Kafkaslardan gelen bu insanlardan bazıları, yerleştirildikleri Balkanlarda karşılarında Ortodoks Hristiyanları görünce yaşadıkları acıların bedelini bunlara ödetme yoluna gider. Saldırılar kırsal kesime de yansıyınca çok sayıda Hristiyan komşu ülkelere göç eder. Bunlar Bulgar bağımsızlık hareketi için iyi bir toplumsal taban oluşturur. Mithat Paşa'nın Bulgar milliyetçi duygusunu nötralize etme çabaları böylece son bulur.
Bütün bu gelişmeler, toplumda bağımsızlık yanlısı fikirlerin ve Türk düşmanlığının yayılmasına katkıda bulunur. Konu ırkçılığa ulaşan boyutuyla Bulgar şiirine bile yansır. Bunun aşırıya kaçmış örneklerinden birini Çintulov'un şiirinde görmek mümkündür.
Ey büyük sevgi, içimizde alevlen, Türklerin karşısına dikilelim. Hepimizin yüksek sesi, koca Balkan'ı inletsin. Büyük küçük herkes kalksın, silahını kuşansın. Belinize ince kılıçlarınızı kuşanın. Atalarınızın toprağı için ayaklanın. Türklerin soyunu ezin. Onların cesetleriyle doldurun geniş ovaları, derin vadileri.
Şiirde dile getirilen çağrı Bulgar halkında pek tepki gördü mü bilinmez. Ama Bükreş'te bulunan komitenin düzenlediği isyan bin sekiz yüz yetmiş altı Nisan'ında Orta Bulgaristan'da başlar. Söylemi, ezilen halkların baskıcı sultan idaresine karşı özgürlük mücadelesi olan ayaklanmanın ilk hedefi, öteki isyanlarda da olduğu gibi yine Türkler olur. Ayaklanmanın merkezlerinden biri olan Panagürişte'nin yani Otluk Köy'ün meydanında toplanmış bulunan isyancılar, başlarında Volov ve Benkovski olduğu halde hükümet konağının yanına gelirler. Bu arada zaptiyeler onlardan şüphelenmediklerinden hükümet konağının önündeki kanepelere uzanmış güneşlenmektedirler. Belki de dönemin sadrazamının üç beş çapulcudan bir şey olmaz sözü onlara bu rahatlığı vermiştir. Hatta yakındaki bir evden gelen silah sesleri bile onları ürkütmemiştir. İsyancıların açtığı ateş sonucu meydanda bulunan Türklerden beş altı kişi ölür. Daha sonra kışkırtılan Bulgar köylülerinin de saldırıları sonucu öldürülenlerin sayısı kısa sürede binlere ulaşır. Vahşetin kutsandığı on dokuzuncu yüzyılda nefretin ve ırkçılığın insanı ne hale getirdiğini Ivan Vazov, Pod Igoto yani Boyunduruk Altında adlı kitabında şu şekilde anlatmaktadır.
Diğerleri üzerine geldiğinde o hala ona bilinçsizce bıçağını savurup duruyordu. Kana susamış vahşi bir hayvandı sanki. Hala sağ olan Türk, şimdi insan biçimini kaybetmiş bir et yığınına dönüşmüştü. Eriyen karların üzerinde kan gölleri oluşmuştu. Ognianov bu çirkin manzaradan başını çevirirken şöyle düşündü. Bu vahşi bir intikam ama Tanrı'nın gözünde ve insanın vicdanında haklı olan bir şey. Kana susamışlık ama iyi bir işaret.
Bulgarlar beş yüz yıldır koyun oldular. Şimdi vahşi bir hayvana dönüşmesi iyi oldu. İnsanlar uysal koyundan çok yaban keçisine, keçiden çok köpeğe, kurt ya da ayıdan çok kaplana, kendileri için iyi bir yiyecek olan tavuktan çok yırtıcı kuşlara saygı gösterirler. Neden? Çünkü bunlar özgürlük ve adalet demek olan gücü temsil ederler.
Bundan böyle şiddet ve onun kutsanması Bulgar isyanının temel felsefesi olacaktır. Aynı şekilde provokasyon amaçlı saldırılar da. İsyanın önderlerinden Zahari Stoyanov anılarında Türk-Bulgar düşmanlığını yaratabilmek için hem Türk hem de Bulgar köylerine saldırılarda bulunduklarını, yangınlar çıkardıklarını anlatmaktadır. Bütün kışkırtmalara ve kıyımlara rağmen beklediği toplumsal desteği bulamayan isyan kısa bir sürede bastırılır. İsyancılar dağlara kaçarlar. Fakat artık koca Balkan bile onlar için güvenilir bir yer değildir. Dağlarda dolaşan Voyvoda Benkovski ve grubunu bir Bulgar sığır çobanı ele verir. İsyancıların iki kişi dışında tamamı öldürülür. İsyan sırasında çok sayıda Türk yaşamını yitirir, pek çoğu yaşadığı köyünü terk etmek zorunda kalır. Aynı şekilde çok sayıda Bulgar da isyan sırasında meydana gelen çatışmalarda yaşamını yitirmiş, yerinden yurdundan olmuştur. Kısaca, isyanın büyük güçler dışında hiç kimseye yararı olmamıştır. Ayrılıkçı Bulgarların başlattığı isyan bastırılmıştır ancak Batak'taki isyancıların bundan haberi yoktur. Ayaklanma sırasında yaşanan şiddet ve katliamlar, özellikle Batak'ta meydana gelen ve abartılarak gündeme getirilen olaylar, bundan sonra yaşanacak çok daha büyük acıların, göçlerin ve aynı zamanda Osmanlı'nın da sonunun habercisi olacaktır. Gelecek bölümde Avrupa'nın Osmanlı ve Türklere bakışında tarihi bir dönemeç noktası olan Batak Girdabı'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.